Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad, Türkiye ile ilişkilerin onarılması konusunda ciddi olduklarını söyledi. Henüz görüşmelerde ilerleme sağlanamamasının her iki ülkeye de hasarlar verdiğini belirten Esad, terörle mücadele her iki taraf için de ortak bir çıkardır dedi. Esad, ilişkilerin normalleştirilmesine dair de Suriye'nin şu anda bahsettiği aşama temeller ve ilkeler aşamasıdır ifadesini kullandı.
هذا يعني خبرات.
Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad, Türkiye ile ilişkilerde neden ilerleme sağlanamadığı ve bu durumun açtığı zararlar hakkında önemli değerlendirmeler yaptı. Türkiye ile ilişkileri normalleştirme konusunda ciddi olduklarını belirten Esad, Rusya ve İran ve Irak'ın bu konuyla ilgili girişimleri olduğunu söyledi. Esad bu girişimleri ele alırken niyetler zararsızsa komşu ülkeler arasında genellikle çatışmayan ilkelerimiz ve çıkarlarımızdan yola çıktık ifadelerini kullandı. Şam'da Halk Meclisi'nde konuşan Esad, ilerleme olmadan geçen her gün sadece Suriye tarafında değil, Türkiye tarafında da hasar biriktiriyor. Terörle mücadele her iki taraf için de ortak bir çıkardır dedi. Çözüm dürüst olmak ve hatanın nerede olduğunu tespit etmektir diyen Esad, herhangi bir müzakere sürecinin başarıya ulaşması için bir referans noktasına ihtiyaç vardır değerlendirmesi yaptı. Suriye Cumhurbaşkanı Esad, önceki toplantılarda sonuç alınmamasının kısmen bir referans noktasının olmamasından kaynaklandığını kaydetti. Esad, daha önceki toplantılarda Türkiye'nin Suriye'den çıkması konusunu dile getirdiklerini hatırlattı. Ardından da sözlerini Suriye'nin şu anda bahsettiği aşama temeller ve ilkeler aşamasıdır. Çünkü bu aşamanın başarısı daha sonraki başarıların temelini oluşturmaktadır. Türk yetkililerinin açıklamaları temelsizdir. Çünkü bizim kriterimiz egemenliktir ifadeleriyle tamamladı.